Allah Celle Celaluhu bu veli kullarını bu az önce okuduğumuz ayette özellikle methediyor. Şöyle ki, mealen muhakkak Allah'ın velilerine derken herkese denmiyor. Ayet net. Muhakkak Allah'ın velilerine derken önüne gelen herkese denmiyor. Ayette dikkat edilen. Kayarsın maazallah. Ne bir korku yoktur deniyor. Her bir kul için denmiyor. O seçkinler için korku yoktur deniyor Allah tarafından. Ve onlar mahzun da olmazlar deniyor. Değil mi? Burada özel müşteba seçkin kuldan bahsediyor Hazreti Allah. Ve devamla nefis kademelerine geçersek Kur'an'da estağfirullah. Ya eyyetuhan nefsül mutmainne irci'i ila rabbiki radiyeten merdiyye fedhuli fi ibadi vedhuli cenneti. Ey mutmainne olan nefis, Rabbine razı ve merzi olarak dön. Güzel Kur'an'ı anlayan kullarıma katıl ve cennetime gir diyor Hazreti Allah. İnşallahu Teala bizler onun için bu inandığımız yolda güzel kullarla hemdem olarak Allah'ın nimetlerinin rızasını ve cennetinin peşindeyiz. Allah inşallah bizlerden razı olsun.
Amin.
Bu dini İslam'ı yanlış anlayan, anlatan kişi ve kişilere katılırsan maazallah cennet değil nar-ı cahime götürülürsün değil mi? Aklın da naklinde yolu birdir ona göre. Kılavuzu karga olanın iniği pislikten kurtulmaz. Allah Celle Celaluhu amma nevahu ve la ilahe gayruhu Hazretleri cümlemize bu hitab-ı izzetiyle muhatap olmayı nasip ve müyesser eyle amin.
Amin.
İşte az önce acizane fakirane okuduğumuz son ayetlerde nefsi raziye ve nefsi marziyeyi de zikrettik biiznillah. Dikkat edile inkarı ayeti inkardır. İşte o bizimle tartışanlar hadisi inkar ediyorlar. Hangi hadisi? Hani o küçük cihattan büyük cihada dönüyoruz hadisini. Ve bunun gibi birçoğunu Allah iman Kur'an versin inşallah. Ve nefsi safiye ve tezkiye aynı makamlardır. Yani içimizin kir putlarını temizleyip ibadetten inşallahu teala hakiki manada bu savaşı verip Allah'ın izniyle Resulullah'ın yardımı şefaatiyle ve büyüklerin Allah dostları veli ve veliyelerin, evliyaların himmet yardımlarıyla, nazarlarıyla inşallah asıl kademe olan aradığımız makam nefsi kamileye erişmeyi nasip ve müyesser olsun inşallahu teala. Ki Allah Celle Celaluhu'nun gir cennetime dediği bu makamdır. Yani nefsi kamile Allah nasip eylesin. İşte bakın kademeleri ayetlerle saydık. Oysa ki bizim dört mezhep imamlarımızı inkar edenler veya yarım yarım onların mezheplerinden çalanlar, alanlar, okuyanlar ama yerine göre de onlara da baş kaldıranlar ehli sünnet vel cemaat olamazlar. Ama Allah versin oldursun inşallah Rabbim.
İşte kardeşlerim, yaptığımız bütün çeşit ibadetler Kur'an-ı Kerim ile bize anlatılmış, bildirilmiş. Rabbimiz anlayamayanlara da kelamını anlamayı nasip etsin. Onlara hidayet versin, bizim de hidayetimizi arttırsın inşallahu teala. Ala Resulüna salavat. Kadir gecemizi de Allah kabul eylesin, amin. Allah Celle Celaluhu bizleri münkir olmaktan ve münkirlerin şerrinden bizleri ve memleketimizi, vatanımızı, devletimizi ve ordularımızı ve bütün İslam alemini muhafaza eylesin. Bu Kadir gecemizi kabul edip razı olduğu kullarından eylesin. Amin, amin, amin. Daha birçok böyle zikir hakkında da ayetlerimiz var ama Efendimiz zamanımız kısıtlı. Rabbim inşallah gecemizi, sohbetimizi kabul eylesin. İnşallah ala Resulüna salavat. Geç otur, dayan oraya, bir yer verin dayan.
Yok yok iyi, ben burada burada iyi.
Bak oraya şey. Böyle gel.
Şuraya geç.
Evet. Şimdi bir hatme yapalım inşallah. Hatme haceganımız var. Taşları dağıtalım. Herkes kulak versin. Yapacağımız ders hatme hacegan, hatme havacegan diyoruz, hatme de diyoruz buna. İşte sohbetimizde anlattığımız gibi kelime-i şehadetler, kelime-i tevhidler, hayyum kayyum, işte ismi azam zikirleri, efendim tekbirleri, duaları hepsi içinde bulunan nikah, iman duaları hepsi içinde bulunan bir zikir bu. Zikrin en büyüğü. Efendim buna kulak verirsin. En önemli zikrimiz. Kısa tarifi yapmayacağım. Taşları dağıtalım. Herkes yanındakini uyarsın. Zamanımızı ona göre dolduralım. Ee, yeni katılanlar olursa onlara yanındakiler yardım etsin. Bilenler zaten biliyor. Taşları ona göre dağıtın. Gecemiz namazlarımızdan sonra sohbetimiz, evvelinde sohbetlerimiz oldu. Allah kabul etsin müftülükten. Şimdi de dilimizin döndüğüne acizane, dervişane, fakirane dile getirdik. Efendim hatmemizi de yapacağız. Zikirlerimizde inşallah. Sohbetler e, hayırlı, bereketli olsun inşallah.
Zikirlerimizde dolu dolu geçirelim. Öyle evcağızlarımıza gidelim. Sabırlı olunsun. İçimizdeki nefsi emmaremizi işte biraz aşağı dizginleyelim. Dolu dolu geçelim buradan inşallah. Allah şimdiden kabul eylesin. Zikrin efdali hafi olanıdır. Bu da hafi ağırlıkta bir zikirdir. Zikrin efdali. Ama zikrin ekmeli de cehri olanıdır. Hani sohbetimde anlattığım gibi efendim hatim etmen için sesli olman lazım. Başı hafidir, nihayeti de efendim neymiş? Sesliymiş. Yani bizim bu tarikimizde, bu soframızda da elhamdülillah hem efdaline nasip olmuşuz, hem ekmeline nasip olmuşuz. Her ikisinde dolu dolu gecemizi e, süslesin Mevlam. Allah şimdiden yapacağımız bu zikirleri de kabul eylesin. Evet. E peki zikrin e, efdali hafi. E nedir? E Allah'ı görse ateistler hemen iman eder değil mi? Neden efdal biliyor musun? Allah'ı görmüyorsan Allah seni görüyor ya. Allah'ı gördükten sonra herkes iman eder. İşte hafilikte görmeden iman var. Gayba iman. Ondan sonra onu arayışa girersin. Allah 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 dersin, arayışa girersin. Vefat ettiğin zaman ne yapacaksın? Rızasını kazanırsan ne yapacak? Seni nimetlerine koyacak. Sonra ne yapacak? En üstün kademesi. Cemali ve kemalini müşahede ettirecek. Sana kendini gösterecek. Cehri de nedir? Sesin duyulması, görülmesi, tutulması. Ha, imanın eftali nedendir? Şimdi imtihan sahasında olduğu için hafi zikir eftaldir. Çünkü e, Allah'ı gördükten sonra ateistler de iman ederdi değil mi? Onun için kazanacak olanlar şimdi gayba iman edenler olduğu için öncelikli zikri böyle anlayacağız. Ha nihayette nedir? Ha, Allahu Teala'yı gördüğün zaman, onunla efendim mukaleme ettiğin zaman, gel kulum bakalım kendini gösterdiği zaman, aa, cehriyet yani açık, görüş, duyuş başladı, tutuş başladı. Demek ki buradan baktığımız zaman devreye, efendim imtihan sahasında hafilik önemli ama kazanç sahasında da cehrilik önemli. İkisi de kutsidir. İkisi de hak zikirdir. İnşallah Teala hakkaniyetla savaş etmeyelim. Yolumuza inanarak gidelim. Batılla savaş edelim. Hakla savaş etmeyelim. He.
Birer tane fazla okuyoruz İnşirah suresini Adem Aleyhisselam.
Bu sayılanlar mı?
Evet, sağdan.
Bir tane elindeki taşlardan fazla okuyacak İnşirah.
Sabahattin abi bir tane fazla okuyorsun.
Elem neşrah.
Elindeki taşlardan bir tane fazla. Sağdan Fatiha-i Şerife. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sabahattin abi sağdan deyince bir Fatiha-i Şerif okuyorsun.
Sağdan Fatiha deyince bu sayılanlar.
Bu taraftan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Fatiha-i Şerif okuyacaksın bu taraftan. İnşirah suresini bilenler okuyor, bilmeyenler sükut ediyor.
Orada biraz sesi keselim inşallah, dersimizi, şeyimizi dinleyelim. Hatmeyi dinleyelim. Gözlerimiz kapalı, gönül gözümüz açık olması dileğiyle Cenab-ı Hak Teâlâ'dan şeriat-ı garra-i Muhammediye'ye karşı, tarikat-ı ala ve aliye'ye karşı, hakikatul vusule karşı ve marifetullah'a karşı bu geceki hatme havacagen dersimize başlıyoruz. Buyurun.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem.
Diyelim cümle cemi günahlarımıza.
Estağfirullah, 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 estağfirullah.
Allah el-Azim el-Kerim el-Rahim ellezî la ilahe illâ hu el-Hayyel kayyum ve etûbü ileyh ve nes'eluku tevbete vel mağfirete vel rahmete vel hidayete lena innehu huvet tevvâbur rahim innehu huvet tevvâbur rahim innehu huvet tevvâbur rahim tevbete abdin zalimin li nefsihi la yemliku li nefsihi mevten ve la hayaten ve la nuşura. İlahi ya Rabbi, aman ya Rabbi, affeyle ya Rabbi. Eğer bizim elimizden, dilimizden, gözümüzden, kulağımızdan, ayağımızdan ve cemi cevarihi azalarımızdan bilip bilmeden işlediğimiz günah-ı kebair ve günah-ı segair, gıybet, bühtan, nemime her ne ki sadır olduysa biz onların cümlesine tövbe ettik, rücu ettik, bir dahi işlememe azmı cezmi kast ettik. Estağfirullah, türlü derecatü ilallah. Peygamberlerin evveli.